Evet, video çekmeyi kolay zannedersiniz. Mikrofonumun ucu düştü havuza ve böyle ilkel yollarla.
Hiç sushi yememiş anasından görmemiş ya. Hiç anası sana sushi yapmadı.
Ha tabii. Sen tabii hep sushi ile kahvaltı falan yaptın.
Tabii tabii, gargarayı bile California Roll'la yapıyorum.
Evet. Evet, video çekmenin <laughs> alamadım şu anda.
Ne diyeyim? Ya sushi tek elle tut, tek elle tut.
Nasıl alacağız bunu şimdi?
Tek elle sushi yapar gibi, sushi tutar gibi.
Evet. Tek elle nasıl tutabilirim Fatih?
İşte sushi.
Dalga mı geçiyorsun ya? Nasıl alacağız bunu şimdi?
Böyle.
Arkadaşım onunla mı alsak ya?
Aynen, daha kolay olur.
<laughs> Bir dakika.
Bunu da boyu kısa.
Görüyorsunuz. Bunu da büyük. <laughs>
<laughs>
Ayakkabılarımı çıkartıp olmazsa <laughs> ben.
Tabii siz şeysiniz.
Evet. Düştüğümü çekebilirsin.
Tabii düşersen çekerim bu. Of ne izlenir var ya. Abo.
<laughs> Aa! Evet. Sizce bu mikrofonun artık pamuğu işe yarar da ses görür mü, iletir mi?
Deniz altından abi.
Ve ben bunu nasıl elleyeceğim şimdi?
Sakızını oraya koysan kurur o.
Nasıl dokunacağım buna ben şimdi?
Şey.
Pistir ki bu.
Yo niye tertemiz su? Yapma sakın. Ölürsün ölürsün. Durağan su en tehlikelisi.
Lavralar mı ararsın? Kurbağacıklar mı ararsın?
Bu bizim şeylerin diğerlerinden daha iyi temiz aslında duruyor hali.